Merhaba arkadaşlar, oyun videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yeni bir şey öğreteceğim. Hemen göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi bunu kendim buldum. Hemen yok internetten buldum yavşak. İşte kendim buldum. Yani siz de yapabilirsiniz. Çok basit bir şey. E, direkt göstereyim e, yapımını. Şöyle üç altı tane uzunlamasına yer açıyorsunuz. Sonra yerde ne varsa onu koyuyorsunuz tabi. Koyduktan sonra etrafını kaplıyorsunuz. Şöyle. Kapatalım şöyle. Şurayı da şuraya şöyle şöyle. Dur. Şuraya. Tamam. Sonra burayı da aynı şekilde yapıyorsunuz. Time set. Sonra kapı yerleştiriyorsunuz. Önüne şu hani basıyorsun da açılıyor ya, onu koyuyorsunuz. Ee, daha sonra şöyle diziyorsunuz. Şuradan getiriyorsunuz. Şöyle. Daha sonra burayı kazıyorsunuz. Şöyle. Sonra şey alıyorsunuz. Şurada vardı. Heh. Şunu alıyorsunuz. Şuraya koyuyorsunuz. Kapatıyorsunuz tabi burayı. Daha sonra şuraya geliyorsunuz. Aa, bir dakika, bu çalışmadı. Neden çalışmadı? Yineleyici koymadık. Ee, şimdi oldu mu? Bir dakika. Aa, dur lan. Şey. Bir dakika. Çekiyor mu? Çekiyor, tamam. Heh, şu müziği aç, bu daha iyi bence. Neyse, koyduktan sonra dur bakayım oldu mu? Dur. Yok. Şuraya da koyalım da.
Allah Allah. Şöyle olsa. Allah Allah. Niye olmuyor lan? Niye? He he he. Tamam. Tamam beyler. Hatta niye uzatıyorsak? <laughs> Oldu galiba. Oldu oley. Sonra işte şey yapıyorsunuz. Şuraya şöyle deliyorsunuz. Sonra chest lazım. Chest yazalım. Buraya koyuyorsunuz işte. Sonra içine diamond mı dizersiniz? Ne dizersiniz? Karışmam ona. Hatta şöyle yapayım. İşte sonra tabela lazım. Yani hani yazıyoruz, yazı yazıyorsunuz ya. O lazım. Şurada. Aha şu. İşte buraya yazıyorsunuz. Salak bir arkadaşınız varsa oyunu tam bilmeyen. Ee, işte yazıyorsunuz buraya. Diamond var. Senin hediyen. Bravo. İşte yazıyorsunuz. O da tabii kanıyor böyle. Kanka burada şey yazıyor. Tuzak mı lan diyorsun. Yok lan onlar kafaya göre e, şey yani kendi kendine oluyor dersiniz. Koşar bu salak. Böyle koşar lak düşer. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ee, videomu beğenmeyi unutmayın. Video gelmesini istiyorsanız abone olun ve e, videolarımı beğenin lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.